Teşekkürler Consiliarius röportaj alanında Elwind'le beraberiz. Günün son serisi yine bir birlik beraberlikle bitti. Elwind, hoş geldin. İlk hafta seninle bir röportaj yapmıştık. O zaman siz lige bayağı hızlı başlamıştınız. Supermassive'i yenmiştiniz. Sen de ligi kesinlikle şampiyon bitireceğiz demiştin. Yarıya geldik, şimdi 3. sıradasınız. Neler düşünüyorsun?
Şampiyon olarak bitiremeyebiliriz. Neden? Çünkü bu oyun bir şans oyunu. Gördüğünüz ilk maç kötü oynadık. Ormanımıza girdiler. Biz geri düştük. İkinci maç bambaşka oynadık. Kazandık. Tamamen oyuncu tercihi. Yani oyuncu iyi oynamak isterse tercih değil aslında ya. Kader. Bugün iyi oynayacağı varsa iyi oynuyor. İlk maç yokmuş, oynayamadık. İkinci maç iyi oynayacağımız varmış, olmuş. Yani bunların hepsi önceden yazılı bence.
Peki şimdi Temmuz kader ayıymış aslında. O zaman Temmuz ayındaki maçlar böyle mi olacakmış?
Temmuz ayında öyle. Bizim hep böyle ya. Biz yapamıyoruz yani. Hani 1-1 1-1 daha bizim zaten yenilgimiz yok. Yenen yok bizi. Daha kaybetmiyoruz arkadaşlar. Hani 0 lose 0 ama hep beraberlik ve zaferlerle dolu bir takım yani.
Ya siyah ya beyaz da değil, hep böyle bir şeyler var diyorsun. Zaten bugüne kadar aslında 3 tane takım galibiyet almıştı ligde. Onlardan bir tanesi sizdiniz. Hep tepelerde gezdiniz ama şimdi son dönemde biraz tekliyor gibisiniz. Bunu kadere bağlıyorsun o zaman.
Havuz partileri var bizim. Mesela biz çalışmıyoruz. Ciddiyim bak. Sakın çalıştığımıza inanmayın. Biz sadece havuza giriyoruz. Son bir haftamızı anlatıyorum. Havuza giriyorum. Solo queue atıyorum. Antrenmanlar yok. Arada bir tane oluyor. O da iptal ediyoruz hemen bir tane oynayıp. Bakıyoruz bu ne lan diyoruz. Hemen salıyoruz. Antrenman yapmıyoruz. Yapmamaya karar verdik. Çünkü antrenman bir şeyleri geliştirmiyor. Kimse antrenmanda oynadığı gibi burada oynamıyor. Antrenmanda hepimiz saldırıyoruz, dalıyoruz. Burada hani bir kontrol, bir yavaş hani ne oluyor falan diye oynuyoruz. Antrenmanların bir verimi olduğunu düşünmüyoruz bu yüzden. Fnatic de demiş ki zaten antrenmanlar çok saçma, biz de yapmayacağız falan. Biz de böyle bir karar aldık. Haftada bir tane, belki iki tane, üç maç. Elimiz soğumasın diye, suratlarımızı unutmayalım diye evde, birbirimize konuşalım diye, iletişim kuralım diye antrenman yapabiliriz. Onun dışında herkes solo queue'sunu atsa, takılsa ve yapması gerekeni bilse, dese ki ben böyle yapacağım bu oyunu, şuraya gideceğim, şöyle edeceğim falan. Tamam, antrenmanda zaten yapmaya çalışıyoruz, yapamıyoruz. Niye oynuyoruz ki o zaman? Hani antrenmanda diyoruz, jungle'ımız git şuraya ward at, support'umuz sen de şöyle yap diyoruz. Adam yolda başka birini görüyor, gözü dönüyor, direkt saldırıyor böyle. İstediğimiz şeyleri yapamıyoruz antrenmanda çünkü ciddi oynamıyor kimse. Nasılsa antrenman ne olacak? Puan mı kazanıyorum bundan? Ligde puan almıyorum. Solo queue'da gelen puan burada gelmiyor. Normal game deyip oynamıyor kimse.
Peki o zaman 1 Temmuz'a kadar senin profesyonel oyunculuk kariyerine ara veriyor olmanın sebebi de özünde bu muydu? Ya da nasıl geçti bu arayı havuzda geçirdim diyorsun.
Ya bu ligde çok fazla ara oluyor. Bayram arası oluyor, sınav arası, yemek arası, her şey bir ton ara oluyor. Şimdi bir daha ara olacak mesela. Rusya'ya gideceğiz, yine ara olacak. Bu aralarda ben oyunu bırakmak istiyorum. Çünkü yapacak hiçbir şey olmuyor. Solo queue zaten atıyorum, tamam mı? Bu lig benim bir hayatım gibi bir şey yani. Arada hafta sonları insanlar çıkıp gezer ya, ben de buraya gelip oyun oynuyorum. O yüzden ara olunca sanki böyle Bir şeyler eksikmiş gibi oluyor. O yüzden ara vermeyin, oynayalım. Hatta haftanın bütün günleri oynayalım. Daha uzun bir lig böyle daha 5 maç, 10 maç günde.
Anlıyorum seni ama biz de mesela bütün ekip olarak buradayız. Biz de hafta sonları buraya gelmek istiyoruz ama aralar aslında sizin oyuncular için bir yandan daha fazla antrenman yapabilmeniz için, bir nefes almanız için. Dediğin gibi sen de bir sürü havuza girmişsiniz, iyi geçirmişsiniz bu arayı.
Ama biz zaten ara olmasa da giriyoruz. Bizim olayımız havuz. Biz havuz partisiyiz ya. CRW olarak yetenekli ve tembel çocuklarız biz. O yüzden havuza gireriz. Gelir burada sonra böyle oynarız. Mesela Fenerbahçe antrenman yaptıklarını düşünüyorum. Yapmışlar, yapmışlar, yapmışlar. Biz havuz, havuz, havuz. Geliyoruz burada 1-1. Normalde çalışmaları verimli olsaymış 2-0 yenmeleri gerekiyordu bize.
Tamam o zaman Elwind, cevapların için sana çok teşekkür ediyorum. Yetenekli ama eğlenen bir ekibiz mi demiştin?
Tembel, tembel.
Yetenekli ama tembel olduğunu söylediği CRW ekibinin maçından sonra buradaydık röportaj alanında, biraz sonra Fenerbahçe'den Padden olacak. Teşekkür ediyorum. Söz tekrar sizde analiz masası.